Efendim çok özür dilerim. Şimdi bir yandan gençlerden bahsedince, depremden bahsederken genç kardeşlerimizden, ampute hale gelen, sakatlıklar yaşayan 850 vatandaşımızdan bahsettiniz. Bir yandan da onların yakınlarıyla görüşmelerinizden de bahsettiniz. Arkadaşlarımız şimdi Ayça'yla 183 saat sonra enkazdan çıkarılan kardeşimizin babasıyla, polis babasıyla yaptığınız görüşmeyi ilk defa yayına hazırladılar. Bir onu izleyelim, üzerine muhakkak söyleyecekleriniz olacaktır. Sonra siyasette devam edelim.
Sayın Cumhurbaşkanım, polis memuru Hamdi Arzu Bey.
Hamdi Bey geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah şifalar versin inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yavrumuz emin ellerde.
Evet efendim.
Şu anda durum nasıl?
Şu an durumu iyi, çok şükür. Sıvı kaybı vardı. Onunla ilgili tetkikler şu anda yapıldı. İyi, durumu iyi. Servise çıkartacak. Hocalarımız ilgileniyorlar sağ olsunlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizin yanınızda.
Annesinin durumu nasıl?
Annesiyle diğer kızımı kaybettim efendim.
Allah sabrınızı artırsın inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Mekanları cennet olsun.
Amin inşallah.
Rabbim cennetinde buluştursun.
İnşallah amin.
Rabbim yar yardımcımız olsun.
Allah razı olsun efendim.
Sağ olun, sağ olun. Gözlerinizden öpüyorum.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Necdet Hoca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Efendim bir yandan çok büyük bir yük ama bir yandan da konuşmaları yaptığınız zaman herkes acısını bir nebze unutuyor, onu da görüyoruz. Buradaki de o duyguları nasıl taşıyorsunuz bir yandan? Bahsettiğiniz 850 vatandaşımızın şimdi sağlık problemleri, bir de uzuv eksiklikleri var. Bunların hepsini taşımak nasıl bir yüke dönüşüyor?
Bulunduğunuz makam bunu gerektiriyor.